Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Feast'in combo klasik menüsünü deneyeceğim. Bu yeni çıktı ve çok da reklamlarını televizyonda da internette de denk geldim. Bakalım tadı nasıl? Bunu görünce aklıma BİM'de denediğimiz çıtır kova tavuk menüsü vardı. O geldi. Onunla aynı lezzette mi ya da içindeki aynı benzerler mi, onları da merak ediyorum. Şimdi içerisine bakıyoruz. Patatesleri tırtıklı şekilde doğranmış ve yeterince bence bol. Bunlar soslu piliç tavuk olarak geçiyor. Ve çıtır top, yani piliç tenders. Benim deyimimde çıtır top olarak. Piliç tenders ve soslu piliçin miktarı bana az geldi. Bilmiyorum, sanki diğerine kıyasladığımda diğeri daha fazlaydı. BİM'deki çıtır kovada. Bunun miktar olarak az geldi. Ama patatesi yeterince fazla. Tabii önemli olan lezzeti. Yani iki kova ile birlikte yapıldığında da doyurucu olur. Şimdi fırında da yapılır. Evet, yazıyordu. Tekrardan bakıyoruz. Fırında veya tavada kızartarak yapabiliyoruz. Tabii ben yine kızartmayı tercih edeceğim. Şimdi tavuklarımızı ve patateslerimizi kızartacağız. Evet, tavama yağ koydum. İlk olarak patateslerimi kızartacağım. Evet arkadaşlar, bütün 3 tavuk, 2 tavuğumuzu da ve bir patatesimizi de hepsini kızarttık. Şimdi hepsi hazır. Tadına bakacağız. Bakalım nasılmış tadı. Miktarlarını daha iyi anlamanız açısından hepsini ayrı tabaklara koydum. Olmazsa olmazım ketçap ve ranch sosumu da hazırladım. Şimdi hepsinin sırasıyla tadına bakacağız. Evet, ilk olarak patatesden başlıyorum. Patatesi görüntüsü gibi çok güzel arkadaşlar. Gayet çıtır. Kalınlığı, lezzeti çok güzel. Patatesi çok beğendim. Şimdi piliç tenders'tı. Evet. Şimdi bunlara bakıyoruz.
Evet. Bu da çok güzel. Bunda böyle bir baharat var gibi ama aslında baharat yok. Ya da var ama ne olduğunu tam anlayamıyorum. Yedikten sonra ağza güzel bir baharat geliyor. Bu tavuk baharatı olur ya, aynı o şekilde. Bir de şimdi toplarımıza bakıyoruz. Piliç Tenders'ın baharatı daha baskın. Bu biraz daha sade bir tatta. Ama üçü de çok güzel. Yani bir menü olarak alınıp yanına içeceğiyle birlikte, kolası veya farklı bir içecekle çok güzel tüketilebilir. Sadece bana kalırsa şu ikisi sadece bir miktar az. Patates gayet yerinde, bol. İki kişi için ideal. Ama 2 veya 3 kişi için, yani daha fazla tek kişi için ideal bir menü ama 2 ve 3 kişi daha fazlası için 2 kutu veya daha fazla alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Migros'tan aldım. 29.90'a. Denemenizi tavsiye ederim. Güzel, lezzetli bir tat. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.